Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ersin. Bugün sizlere yurt dışına para gönderme yöntemlerinden bahsedeceğim. Aynı zamanda uygulamalı olarak nasıl 10 dakika içerisinde dönem ücretini ödediğimi de adım adım anlatacağım. Eğer siz de ilk defa yurt dışına para gönderecekseniz bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Yurt dışına para gönderirken daha öncesinde iki yöntem kullandım. Bunlardan ilki Swift, diğeri ise TransferGo. Bu iki yöntemi de açıklayacağım. İlk olarak Swift yönteminden bahsedelim. Uluslararası para transferi veya döviz transferi olarak adlandırabiliriz. Aslında Swift işlemi havale ile neredeyse aynı. Havale ile Türk lirası gönderirken Swift ile de farklı bir para biriminde para göndermiş oluyoruz. Bunu bir örnek üzerinden açıklayalım. Ziraat Bankası'nda Euro hesabınız vardır ve bu hesabı kullanarak farklı bir Euro hesabına Euro cinsinden para göndermek istiyorsunuzdur. Bu durumda Ziraat Bankası üzerinden Swift işlemini gerçekleştirerek paranızı gönderebilirsiniz. Peki nasıl göndermeniz gerekiyor onu da hemen açıklayalım. Ziraat Bankası'nın internet şubesine veya uygulamasına giriş yapmanız gerekiyor. Ardından para transferleri kısmından Swift seçeneği ile işlemlere devam etmeniz gerekiyor. Burada alıcı banka bilgilerini vesaire yazıyorsunuz ve para gönderme işlemlerini tamamlıyorsunuz. Biz burada Ziraat ve Euro üzerinden bir anlatım yaptık, örnek verdik. Fakat farklı para birimleri için ve farklı bankalar için de aynı şeyler geçerlidir. Şimdi ben bu yöntemi anlattım fakat bu yöntemin bazı kötü yanları da var. Bunlardan da bahsedelim. İlk olarak işlem uzun sürebilir. Genelde bir günden 5 güne kadar işlem sürebiliyor. İkincisi ise işlem ücreti fazla. Swift işlem ücretleri 1500 TL'ye kadar çıkabiliyor. Tabii ki bu bankadan bankaya göre değişiklik gösteriyor. Aynı zamanda göndermek istediğiniz paranın miktarına bağlı olarak da bu ücret artabilir. En son kullandığıma göre Ziraat'ın 14 Euro bir ücreti vardı. TEB Bankası'nın ise 250 TL ücreti vardı. Bu ücretleri de ayrıyeten ödemek zorundayız. En kötü özelliği ise şu: gönderilen para alıcıya tam olarak ulaşmayabilir. Yani göndermek istediğiniz tutar alıcıya eksik bir şekilde ulaşacaktır. Bu yüzden bu yöntemi kullanmanızı pek fazla önermiyorum. Özellikle yurt ücretleri öderken veya dönem ücretlerini öderken bu yöntemi yapmaktan kaçınmanız gerekir. Çünkü göndermiş olduğunuz para karşıya eksik bir şekilde ulaşacak. Daha sonrasında gönderdiğiniz kişi size ulaşacak ve bu paranın eksik olduğunu tamamlamanız gerektiğini söyleyecektir. Bunu da bir örnek üzerinden anlatalım. 2 yıl önce üniversite için dönem ücretini ödemem gerekiyordu ve bu ücreti de Swift yöntemiyle ödedim. Ziraat Bankası'nı kullandım ve Swift ücreti de 14 Euro'ydu. Bunu ayrıyeten ödedim. 113 Euro'yu da Swift yöntemiyle üniversiteye yolladım. Fakat üniversiteye 108 Euro ulaşıyor. Daha sonrasında bana bir mail geliyor. Bu mailde de 5 Euro'nun eksik olduğunu, eksik kalan 5 Euro'yu ödemem gerektiğini söylemişlerdi.
Ben de ilk defa o zamanlarda yurt dışına para gönderdiğim için bunun nedenini anlayamamıştım. Bu yüzden bir araştırma yaptım. Şu şekilde sonuçlara ulaştım. Göndermiş olduğumuz paranın içerisinden alıcı banka kendisine komisyon alabiliyormuş. Bunun dışında gönderim esnasında bu iki banka arasına üçüncü bir banka giriyor ve bu üçüncü banka üzerinden işlemler gerçekleşiyormuş. Üçüncü banka da kendisine komisyon alabiliyormuş. Bu yüzden de bizim gönderdiğimiz para alıcıya tam olarak ulaşmıyormuş. Aynı zamanda bu bankaların ne kadar komisyon alacağını da bilemiyoruz. 5 de olabilir, 20 de olabilir, 30 da olabilir. Bu yüzden pek fazla SWIFT yapmanızı önermiyorum. Eğer ki bu iki banka arasında bir anlaşma yoksa büyük ihtimalle göndermiş olduğunuz para alıcıya eksik ulaşacaktır. Peki o zaman bizler yurt dışına nasıl para göndereceğiz? Bu sefer de onun için bir araştırma yaptım ve TransferGo'yu buldum. Şimdi TransferGo'dan bahsedelim. TransferGo para transferi yapmamıza olanak sağlayan aracı bir şirkettir. Paramızı seçilen para biriminde alıcıya ulaştırıyor ve bu işlem çok kısa sürüyor. Aynı zamanda göndermiş olduğumuz para alıcıya tam olarak ulaşıyor. Yani herhangi bir eksiklik söz konusu değil. Şöyle kötü bir yanı var. Kendi döviz kuruna sahip. Yani 1 euronun kaç TL olacağına kendisi karar veriyor. Bu yüzden de fazla para göndereceksiniz. Bir kez daha düşünmeniz gerekiyor. Ben 1000 euro altındaki ödemeler için her zaman TransferGo'yu kullanıyorum. 1000 euro ve altındaki ödemeler için de sizlere TransferGo'yu kullanmanızı öneririm. Şimdi şu şekilde mantığını anlatalım. Bizler Türk lirası olarak TransferGo'ya para atıyoruz. Ve atmış olduğumuz bu parayı TransferGo kendi içerisinde seçmiş olduğumuz para birimine dönüştürüyor ve alıcıya o para biriminde eksiksiz olarak ulaştırıyor. Şöyle örnek verelim. 118 euroluk bir dönem ücreti ödeyeceğim birazdan. Bu 118 euro toplamda 5600 TL gibi bir şey yapıyor. Bizler 5600 TL'yi TransferGo'ya atıyoruz. TransferGo'da 5600 TL'yi 118 euro olarak üniversiteye ulaştırıyor eksiksiz bir şekilde. Şimdi buraya da geçelim. TransferGo'yu kullanmak için öncelikle hesap oluşturmamız gerekiyor. Açıklama kısmında size bir link bırakıyorum. Eğer ki davet linkimle kaydolursanız sevinirim. Bu linke tıkladıktan sonra daveti kabul ediyorsunuz ve telefon numarasıyla kaydoluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra da kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Hesap açarken şunu unutmayın. Hesap kimin adına açılacaksa o kişinin banka hesabı kullanılması gerek. Yani ben kendi adıma TransferGo hesabı açıyorsam TransferGo'ya para atarken kendi banka hesabımı kullanmam gerekiyor. Para transferleri esnasında herhangi bir sorun yaşamamak için mümkün olduğunca kendi banka hesaplarınızı kullanmanızı öneririm.
Şimdi TransferGo üzerinden örnek bir para gönderme işlemini gerçekleştireceğiz. TransferGo sayesinde çok kolay ve hızlı bir şekilde sadece birkaç adımda yurt dışına para gönderebiliyoruz. Ben de dönem ücretini ödeyerek bu adımları sizlere göstereceğim. İlk olarak sisteme giriş yapıyoruz. Daha sonrasında sol tarafta transfer kısmını tıklıyoruz. Açılan pencerede hangi ülkeden para gönderdiğimizi seçiyoruz. Ve hangi ülkeye para yolladığımızı seçiyoruz buradan da. Sağ taraftan da parayı ayarlayabiliriz. Ben 118 Euro göndermek istediğim için buraya 118 Euro yazdım. Buraya 118 Euro yazdığım zaman otomatik olarak Türk lirası karşılığını da burada vermiş oluyor. Buradaki Türk lirasını TransferGo'ya yolluyoruz. TransferGo'da Euro olarak alıcıya ulaştırıyor. Buradan da devam edip ilerleyelim. Alıcı seçmemiz gerekiyor. Şuradan yeni bir tane alıcı ekleyelim. İki farklı seçenek var. Kişisel, işletme olarak üniversiteye yollayacağım için işletme hesabını seçtim. Daha sonrasında işletmenin adını yazıyoruz ve ilerliyoruz. Burada da işletmenin IBAN'ını yazmamız gerekiyor ve oluştura tıklıyoruz. Burada da ön izleme kısmı var. İşte şu kişi şu kadar para alacak. Banka hesabını görebiliriz. Geçme süresi bir iş günü içerisinde geçiyor. Transfer ücreti 0 TL. Şurada görmüş olduğunuz parayı TransferGo'ya atacağız. Transferin amacını eğitim harcamaları olarak yazdım. Promosyon kodu, eğer ki benim kodumu yazarsanız sevinirim veya davet linkimle kaydolursanız sevinirim. Açıklama kısmı yazmanız gerekiyorsa bu aşağıda görmüş olduğunuz yere yazmanız gerekiyor. Daha sonrasında ilerleyelim. Son kısımda da yapmanız gereken şey parayı TransferGo'ya yollamak. Burada görmüş olduğunuz tutarı aşağıdaki banka bilgilerine yollamamız gerekiyor. Burada alıcı, IBAN ve banka adını görebiliriz. Parayı gönderirken de açıklama kısmına buradaki referans kodunu yazmamız gerekiyor. Daha sonrasında parayı ödedim diyerek devam etmemiz gerekiyor. Burada da ödeme bekleniyor şeklinde bir uyarı çıkıyor karşımıza. Daha sonrasında ana sayfadan durumu takip edebilirsiniz. Burada 18.38'de ben parayı yollamışım. Daha sonrasında 18.49'da da para alıcıya ulaşmış. Bu şekilde de 10 dakika içerisinde yurt dışına parayı gönderebiliyoruz. Yapmış olduğunuz transferin dekontuna ulaşmak istiyorsanız da ana sayfadan o transferin üzerine tıklayın. Sağ tarafta bir sekme açılacak. Bu sekmenin alt tarafında dekontu bulabilirsiniz. Bu şekilde birkaç adımda çok kolay bir şekilde yurt dışına para gönderebiliyoruz. Ben daha öncesinde birçok kez para gönderdim. Bunlardan bahsetmek istiyorum biraz da.
TransferGo'yu ilk kez 2 yıl önce kullandım. Daha önce de anlatmıştım. Dönem ücreti eksik gitmişti üniversiteye. Dolayısıyla ben de TransferGo'yu kullanarak eksik kalan 5 Euro'yu gönderdim. Bunun dışında kira ve depozito ücretini de TransferGo kullanarak ödüyorum. Buradaki 881 Euro ilk ayki kira ve depozito ücretimdi. Bunun dışında sağlık sigortasının aylık ödemelerini de TransferGo üzerinden yaptım. Ayrıyeten kendi hesabıma da, yani Almanya'da kullanmış olduğum Euro hesabına da TransferGo üzerinden para gönderdiğim oldu. Bunun dışında bu yıl içerisinde de hem dönem ücretini TransferGo'dan ödedim. Şuradaki görmüş olduğunuz 118 Euro'luk tutar. Bunun dışında 300 Euro'luk hazırlık kursu ücreti vardı. Bunu da TransferGo üzerinden ödedim. Aynı zamanda yine ilk ayki kiramı ve depozitomu da TransferGo üzerinden gönderdim. 2025 yılında yapmış olduğum transferlerin hepsi sadece 10-15 dakika içerisinde alıcıya ulaştı. Aynı zamanda bu işlemleri yaparken herhangi bir sorunla da karşılaşmıyorum. Bu yüzden sizlere TransferGo'yu kullanmanızı öneririm. Kayıt olmak için açıklama kısmında bir link bulabilirsiniz. Davet linkimle kaydolursanız da sevinirim. Bu şekilde kaydı burada sonlandırıyorum. Fakat Almanya ve Erasmus hakkında daha birçok video gelecektir. Bu yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.